Anne bugün ne yapıyorsun?
Mancar pişireceğim bugün.
Mancar mı pişiriyor?
Evet.
Allah! Hamurcu teyzenin günlük bir işleri. Bugün annem ne pişiriyor? Bugün annem ne yapacak?
Mancar. Mancar pişireceğim bugün.
Öyle mi?
Evet.
Hmm.
Kar mı yağmış, kuru mu yağmış? Anlamadım. Mancarla pöşe olmuş ya.
Ne oldu ki mancarla? Mancarla ölmüşler. Yani ayaz mı oldu?
Ayaz olmuş ya.
Yani mancarları ayaz olmuş. Bunları etkilemez mancarları da ama hani yağmur yağdı ya gece. Sabaha karşı benim bildim öyle.
Soğuk var. Ayaz yağmış, sonra yağmura dönüşmüş.
Kar mı yağdı ki üzerlerine?
Soğuk, çok soğuk vardı var ya. Görseydin zaman sekizde şaşarsın.
He, hava soğukmuş.
Bak. Muhtemelen bir şey olmuş.
Bakınız arkadaşlar. Mancarlarımız. Karadeniz'in mancarları. Bakınız. Özellikli mancar değil mi anne bu?
Hmm.
Bakın. Bakın bakın bakın. İşte.
Ben kendi fazla dürmeli aldım.
Özel.
Az karalı olsun diye.
Ha, özellikle gara mı istedi?
Karı şu.
Annem bunu özellikle gara istemiş. Evet. Annem mancarını doğrar. Komşumuz Esme yengenin de babası vefat etti. Hat, e, babası vefat etti. Değil mi anne?
Evet. Hastaydı zaten.
Es, Esme yengemizin babası vefat etti. Videolarda vardı hatta Esme yengemiz. Onun babası vefat etti.
İbrahim dayı.
İbrahim, İbrahim dayı.
Ben dayı dedim ben İbrahim dayı.
Mekan cennet olsun.
Çok iyiydi ama adamcağız.
Tabi e, Saltuklu'nun sayılı, sayılı namlı insanlarından biri.
Anlamış insanlar.
Tabi tanınmış e, eski tanı tabi.
Hmm.
Geçti ama geçti var da çok hastalık çok hastalıklı atlattı ama işte
Ama yaşını göstermiyordu. Kanseri yendi, iki dava. Adamcağız.
tabi adam tabi her hastalığı atlattı işte ecel geldi mi oluyor. Esme yengem. Esme yengenin de buranın başı sağ olsun tekrardan. Ee, komden bilmem saat on bir buçuk koymuşturlar belki.
Ararız birazdan, koymuşlar ya.
Hmm.
Nereye gidiyor?
Şu an cenazelere de gidin, giden olma. Alim nereye gidiyorsun?
Ev taşımaya.
Ev taşımaya mı gidiyorsun?
Evet.
Ha, hadi bakayım. Kolay gelsin. Takipçilerin bak seni soruyorlar devamlı.
Teşekkür ederim, sağ olun. Yuvarlanıp gidiyoruz. Günlük işlerle uğraşıyoruz. Şu an sabit bir işimiz yok.
He.
Kendi cep harçlığımızı çıkartmaya çalışıyoruz.
Evet, bizi buran tanıyanlar Alim'e şöyle bir güzel işi olsa. <laughs>
Aynen, iş iş olursa bana yönlendirin.
Hadi bakayım. Alim'in bir işi olması lazım yani.
Teşekkür ederim. Haydi sağlıcakla.
Hadi görüşürüz Alim. Evet, annem. Annem burada. Evet, Alim Bey gitti. Biz de
Dur.
Anne mancarları doğradın mı?
İnce doğruyor, ben kalın sevmiyorum.
İnce mi doğruyor? Bunu nasıl pişireceksiniz?
Evet.
Tekrar takipçilerin sana sorarlar.
Kaynar su atacağım. Pinti biber atacağım. yedi sekiz baş soğan yağ yakacağım.
Ha. Sobada pişireceksin değil mi bugün?
Su kaynıyor zaten.
Ev kokmaz mı derler sana şimdi?
Cam açarım ben.
Allah!
Parfüm sıkarım onu ben.
Şimdi ne yapıyorsun?
Atıyorum, su kaynar zaten.
Annem kaynar suyun içine atıyor arkadaşlar. Ee, yağın içine de atan olur, haşlayıp da yapan olur. Annem böyle e, seviyor, böyle yapıyor. Değil mi anne?
Ben böyle gördüm kaynamdan.
Ha. Tabii bizim kendi şeyimiz bu e, e, yaptığımız mancarımız.
Bu daha iyi.
Neyle oluyorsa e, pişmesini yakın.
Pindi ver götüreyim içine.
Pinti biber atacağım mı? Pinti biber tohumunu da almalı. İçine atmalı. Annem pinti biberini atacağım acısı çıksın diye atıyor annem. Ee, annemin günlük işleri böyle arkadaşlar. Tohumunu alayım mı onları?
O.
Tohumu koparayım mı?
Oldu.
Annem ne hızlı maşallah. Ama bunun tohumu alın, alın epey aldım mı tohumunu anne? İyi bakalım. Acı biber bakın arkadaşlar. Acı biber. Annemin. Annem camı da açmış. Kok gitsin diye. Ee, annem şimdi içine goca var bunda ne?
Koca.
Ee, annem içine bulgur ve de mısır gocası attı. Ee, böyle mi oluyor anne bu?
Evet.
Ee, annemin yemekleri devam ediyor. Sonunuz devam ediyor. Başka ne yemek yapacaksın bugün anne?
Kök, kırmızı kök.
Ha, kırmızı yoğurtlu kok yapacak annem.
Çükündür kökü.
Çukundür koku de ya. Kırmızı pancar yapacak. Ee, annem şimdi
Götürelim suyunu alalım.
evet, annem buraya koydu ve e, soğanlı piyazını annem salçasını kavuracak şimdi. Evet, şimdi annem bunu kavursun. Sobamız üzerinde bir şey arkadaşlar bakın. Mancar nerede bir şey kış günü sobanın üzerinde. <laughs> Evi içinde yapıyorsunuz derse yapacak bir şey yok. Şimdi dışarıda yağmur yağıyor. Gösteren bakın. Annem camı da açtı burada. Tabi mancar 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 mancar. Evet arkadaşlar bakınız yağmur yağıyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Yağmur yağıyor. Ahırda da ineklerimiz var. Allah bakıyorlar bakıyorlar bakıyor. Camda camda. Ah benim. Kızım. Gel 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 gel. Gel kızım. Bakayım bakayım bakayım. Camda camda görüyor musunuz? Kızım. Kızım. Gel gel. Ah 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 benim. Buna da ee, işte e, mal canın yongası derler ya. İşte onlar da öyle. Evet. Öyle. Tavuklarımız, köpeğimiz orada yatıyor. Evet, şimdi kışlarımızı. Kışımız geldi, yağmur başladı. Artık zamanı. Mancarımızı da, e, yağmur yakan mancarımızı da pişirdik, <laughs> pişiriyoruz. <laughs> Devam. Bakalım annem daha neler yapacak bugün. Annemin yemeklerinde, menüsünde neler var? Günlük vlogumuz devam ediyor arkadaşlar. Arkadaşlar annem soğan için, pardon e, mancar için annem e, soğanlarını kavuruyor. İçine salçayla birlikte şimdi kavuracak arkadaşlar bunu. Annem şimdi bu soğanlarını e, içine biber salçası atacak. Özellikle biber salçasını iyi oluyor arkadaşlar. Domates salçası koyu yapıyor diye annem. Ne yaptın kız?
Öyle vermiyor. Şimdi ne atacağım onu?
Ee, annem içine biber salçasını atıyor. Evet attı. Anne şimdi biber salçasından daha iyi oluyor değil mi bu? Domates salçasından iyi olmuyor dedi anne.
Domates olmayan. Mancar domates katılmaz.
Katılmaz mı?
Ee, domates kokuyor.
Bak Trabzon'daki Trabzon'daki e, hemşerim diyor ki içine iç yağ atın diyor. İç yağ diyorlar. E, e, iç yağ bizim Zonguldak yöresinde e, iç yağ atılmıyor.
İçer yok.
Barbunyalı marbunyalı bilmiyoruz bizim bu o Zonguldak yöresinde. Bulgur, mısır gocesi, mısır yarması atılıyor.
Başka yok.
Onu biliyoruz da e, genelde bulgur atılıyor içine. Yarma bile atan yok içine, mısır yarması. Bu da bilginiz olsun. E, mancar, karalahana, pancar neyse. İsterseniz suyun içinde pişirin. İsterseniz haşlayıp tekrar yağın içinde kavurun. Ee, o isteğe arzuya, arzuya kalmış. Sonra pişince bulgurunu, yarmasını içine atın ve e, bu şekilde sosunu, e, piyazını yapıp pişmiş olan e, yemeğin içine atalım. Değil mi anne? Evet, annem pişmiş olan yemeğin içine atacak bunu. Daha pişmedi mi? Annemin günlük bir e, yemeğe devam ediyor arkadaşlar. Bakalım annem bugün daha, daha neler yapacak, neler edecek. E, mancarımızı evde pişiriyoruz bugün. Yani karıştırayım ben. Abo, ısım, ısınmış anacığım bu. Ben bunu nereye tutayım anacığım?
He?
<laughs> Kaşık yanmış.
Ne diyor?
Ha. Annem mancarı yağını yakmış. Ee, anacığım, hamurcu teyze mancarı yaptı mı?
Daha pişecek bir saat.
Tabi pişecek mi?
Tabii.
Bakın arkadaşlar çok güzel oldu.
Kocanı mancar.
Esmenge mancar ettim. Mancar giriyor. Ona şu tabağa mancar koymalı da.
Ne bileyim. Yerim bilmez mi?
Mancar aratmalı.
Şurada tenceresi var mı?
Ha, mancar veririz. Esme yengemize mancar aratalım.
Bilsin bakayım.
Evet. O şimdi evde dur. Mancarımızı e, pişti. Mancar. Evet arkadaşlar, sobanın üzerinde mancar yemeğimiz pişiyor. Burada bitsin. Hadi bakalım.
Kırmızı mancar.
Kırmızı mancar. Annem her şeyi mancar diyorsun ya. Bakın şöyle. Bakın. Gördünüz mü? Yiyelim mi? Hmm, ama tadı çok güzel. Bayağı bir şekerlenmiş bu.
Hmm.
Annem kırmızı mancarını yapıyor. Sen bunu nasıl yapacaksın anne? Söyle bakalım bana ta- takipçilerine.
Şeker katacağım, yoğurt katacağım.
Şeker, yoğurt.
Evet.
Hmm. Şeker ve yoğurt.
Evet.
Annem. Şuraya geçiyorum ben. Tencerede yemek duruyorum böyle ana kız. Ne yemek yapmışsın?
Şu çorba başında bir şey var.
Çorbayı ısıttı mı? Isıtsaydı. İşkembe çorbası değil mi?
Evet.
Benim yaptığım işkembe çorbası. Yapıyorum bir şeyler be. <laughs> Çok güzel olmuş işkembe çorbası. Yapmanızı tavsiye ederim. Annem kırmızı kokunu doğru. Bakın. Bunu yoğurt, şeker, isteyen sarımsak atabilir değil mi anne? Sarımsaklı yapıyorlar. Ben sarımsaklı sevmiyorum.
Kokuyor insanlar adım ağzından.
Yani bunda sarımsak yakışmıyor da, ya yakışıyor aslında da ben e, yiyemem. Annem de yeme.
Midem geliyor.
Mide yeniyor mu?
Yiyemiyorum artık ya.
Zeynep Sayılı ablam var. Devamlı yorum yazıyor bize. Allah razı olsun. Tekrar teşekkür ederim. Buradan bizleri destekleyen tüm hemşerilerimize ayrı ayrı teşekkür ederim. Mevlüt'ün Dünyası ablam takıldığım yerde söylüyorum, soruyorum. Top sakallı adam Özgür abime selamlar. Gülüzer ablamın günlüğü ona selamlar. Trabzon anne selamlar. Ee, Cemile'nin köy hayatı ablama selamlar. Ve birçok ablalarımıza. Anne hep sana destek oluyorlar. Sana taki- e, seni seviyorlar. Sana yorumlar yazıyorlar. Diğer takipçilerin.
Sağ olsunlar.
Sağ olsunlar mı?
Hı.
İyi ki valla. Tekrardan teşekkür. Köylü, köylülerimize çok teşekkür ederiz. Saltukova halkına teşekkür ederiz. İzlemeye devam edin. Ne yapıyor? Hamurcu deriz değil Saltukova'da. Ve ne var değil ama.
Fenomen de. Ünlü oldu diye lan.
Fenomen fenomen ünlü değiliz biz.
Almadık dedim be.
Olduğumuz gibiyiz. Hiç öyle şeyimize iş, bizim işimiz yok. Hiç.
Fenomen işim yok benim.
İnan öyle bak gerçekten samimi söylüyorum. Öyle hiçbir beklentim ve, ve hani fenomenlikmiş vesaireymiş dediğimiz. Biz kendi köyümüzü, kendi yemeğimizi, kendi il, ilimizi, ilçemizi tanıtmaya çalışıyoruz. Yöresellerimizi. Değil mi anne?
Evet.
Eski gelenek göreneklerimizi, köy hayatını yaşamaya çalışıyoruz. Bir nebze olsun sizlere iletiyoruz arkadaşlar. Yani başka bir şeyimiz yok. Beklentimiz yok. Kendi çabalarımızdan, kendi yolumuza kavrulup gidiyoruz değil mi anne?
Aynen.
Yap ya. Kabağını şeyini. O kırmızı bakın kan gibi koku şey kırmızı olmuş anne.
Yoğurt aldı gel. Vallahi ben çok ben biraz yeter.
Yoğurdu mu yapacaksın? Şimdi yoğurt yapacak mı?
Akşam yaparız onu. Sıcak mı?
Şimdi yapalım yapalım.
Keser ama.
Sıcak mı?
Hmm.
Yazın akşam yaparız anne. Annem şimdi bitirdi değil mi anne? Bitirdin.
Ay şuna bak Hakan.
Suyu çok, hani yoğurdu içine at onu, yoğurt, içine yoğurt da atalım onu. Ha oraya mı açacak?
Tabii ki onu da vereceğim.
Hadi bakalım. Annem doğradı. Bakın. Kırmızı kokumuz burada.
Onu karıştıracağız. Bunu bulsak geri gelen.
Onda karıştı önce onu yoğurdun karıştı anne onda. Sonra onun içine atarsın.
Üstüne dökeceğim.
Bakın ama çok tatlı ya. Çok tatlı. Hmm. Bakın. Bu virüslü günlerde bunu tavsiye ederim. Virüslü günlerde şifamış bu. Hmm. Haşlandı bu arkadaşlar. Evet.
Yeter.
Yeter. Şeker nerede?
Dolapta.
İçine şeker atacak annem bunun biraz. Ben şimdi şeker vereyim. Annem işte şimdi şekerini atıyor. Evet. Annem şimdi içine şekerini atıyor.
Her şey şeker.
Anne diyorlar ki Hamucu teyze aslında çok konuşkan diyorlar. Hani gazalma gelmiş ya bir abi.
Hı.
Aslında abla de çok e, konuşkan birisi diye. Bunu konuşmuyor diye. Çok cana yakın diye.
Hı.
<laughs> Selam.
Dün akşam gele.
He dün akşam.
Şu
Şeker atma, kabuk şey şekerli. Pancar şekerli. Pancar şekerli. Çok şekerli olur. Lan hiç şeker atma gerek bile yok ona anne. Evet arkadaşlar. İçine mi atacaksın? Tamam.
karıştır, bir sene karıştıracağız.
Karışacak mı? Karışmadı mı? Karışıyor karışıyor. Şöyle yanlarına al anne. Yanlarına at. Olmadı mı? Annem aldıramadı be. Anacığım aldıramadı. Aslında aldırırlar uğraşıyor ki ana.
Oldu.
Kabaklı bir şey ötesi dedi. Altın yoğurt koysaydı ya anne. Ben yaparım. Anne bu düğünlerimizi ana yemeği değil mi şeyi? Ana şeyi mezesi.
Bayram, bayram.
Bayram.
Ne düğünü?
Düğünler de olmuş önceden anne.
Aa, düğüne pek bilmiyorum da.
Ondan sonra Kur'an'da.
Buranın çok meşhur bu.
Evet, Kur'an'da ama önceden Kur'an'la önceki gibi Kur'an'lar yok maalesef şu an. Şu an Kur'an'la önceden Kur'an'da olmuş. Ortaya yemek işi olmuştu ama şu an tablet olduğu için yok değil mi?
Yok.
Hmm. Evet. Annem bak be. Evet şimdi bakın yoğurtlu meze gibi şekerli bu.
Çok güzel oldu anne. Oo, mükemmel. Şimdi böyle bunu yiyin. Tamam. Oldu bu. Evet arkadaşlar. Ee, biz ee, kırmızı mancarımızı, kırmızı yoğurtlu kokumuzu yaptık değil mi anne?
Yaptık. Mancarı pişirdik.
Evet.
Un helvası yaptık. Kökü de pişirdik.
Hepsini hepsini bir ayrı ayrı vlog şeklinde ben paylaşırım onları.
Çıkındır kökünü. Evet.
Ee, annem bugün e, yoğurtlu çukundur, e, çukundur yaptı. Çukundur diyorlar değil mi?
Çıkındır kökü.
Kırmızı kök.
Kırmızı kök diyecek genelde.
Ha, kırmızı kök. Kök diye geçiyor bizim burada.
Evet.
Onu yaptı annem. Güzel bir e, lezzetli, güzel e, yemeklerin yanında tatlı yiyebilirsiniz. Arkadaşlar acılı gelen e, mancarımız oldu. Bakın goceli mancar. Çok da güzel oldu. Anamın ellerine sağlık. Bunun içine iç yağ atanlar var, barbunya atanlar var. Onları bilmiyorum. Ben mısır yarması attık, acı biber attık. Soğanlı e, annem yağ yaktı içine. Biberli gelen. Bir de şurada da e, geçenlerden işkembe çorbamız vardı. Bunu da ben yapmıştım. Çok lezzetli oldu bakın. İşkembe çorbası nasıl olur? Bloğunu atacağım sizlere. Kendi tarifimden çok lezzetli. Bakın kıvamı da bir o kadar da güzel. Bu herkesin bu işkembe çorbasını yapmak herkesin harcı değil. Ben de böyle bunları çok güzel tutturuyorum. <laughs> Yaparım, elimden gelir. Bir dahaki bloğumda da e, paça çorbası nasıl olur? Onu yapacağım. Tarif olsun yeter ki yaparız.
Kelle olacak.
Kelle yok. Kelle sevmiyorum. Bacak var ya. Bacağımız var ya. İçine sarımsağını da attım ben bunu. Her şeyini attım. Şurada mancarım. Turşu alacağız mı yanına?
Ben yemeğimi suya. Tartı masayı diyeyim.
Azıcık, azıcık turşu alalım için yanına ne? Mancarımız da burada. İki tencere yemeğimiz çok bile yeterli. Hadi bakalım yemeğimizi yiyelim. Anacığım ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Annem afiyet olsun diye bak. Kırmızı kok var mı? Oldu mu? Oo, anam kırmızı kokunu da yapmış. Anamın yemekleri biter mi be? Evet. Yemeklerimiz bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Üşümesin yemeğimiz. Çorbamız da ısındı. Biz yemeğimizi yiyelim. Günlük işlerimize devam ediyoruz. Mancarımızı pişirdik. Çorbamızı yaptı. Annem günlük işlerine devam ediyor. Ben şimdi turşu almaya gidiyorum arkadaşlar. Değil mi anne?
Bak.
Ma diye bak ba. Ma. Hadi bakayım. <laughs> Hadi bakalım.
Yağmur yağıyor.
Arkadaşlar bakın. Ee, patlıcan turşumuz.
Domates turşumuz, fasulye, fasulye turşumuz, domates turşumuz. İçinde acı biber, kırmızı biber de var. Mancarımız yanında. Güzel gele yiyeceğiz değil mi anne? Güzel gele hadi bakalım yiyelim. Turşunun güzelliğine bakın siz, güzelliğine. Yaparken yaptık, şimdi yiyoruz işte. Evet şimdi bakın un helvamızı da koyduk. Turşumuzu da koyduk. Ee, gerçekten çok güzel. Mancarımızı da yiyeceğiz. Şimdi annem güzel gele yiyeceğiz. Şimdi Esmesinden konuşuyor. Ee, Esme yengemden konuşuyor. Şimdi ben biz bunu yiyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi baca motorunu taktık. Ee, annem açacak, elektrikli bu. Anne! Aç! Annem benden bir haber bekle. Bakın. Fur anne fur. Oo, bakın arkadaşlar. Annem soba sirkeleme ya. Elektrikli ee... Fur anne fur. İçeriden boruları süpürgeyle fur ya annem. Kurumu çıkarıyor. Bakın nasıl gitti. Gördünüz mü, kurum gitti. <laughs> Etrafa yayıldı. Burada komşu yok ama yani yağmurla birlikte yere düşecek. Bakın nasıl. Fur anne fur. Baca temizliği şart. Ve bir de ee, bakın temizlendi. Borularımızı hiç çıkarmıyoruz biz. Annem o derdi yok şimdi. Furdukça <laughs> borudan içinden kurumlar çıkıyorlar. Tamam anne. Evet arkadaşlar. Bakın. Tavuklarımız da buradaymış. Ah benim bülü bülü horozum. Çilli horozum. Ne yaptı horozum? Yağmurlu bir gün. Cıcıklar bunlar burada. Şimdi ineklerimizin yanına gideceğiz. Bacamızı temizleyelim. Anne bayağı bir kurum çıktı. Suyu açalım mı? Evet, suyumuzu açacağız. Çıktı veya kurum çıktı anne. Bak annem su çıktı.
Uyuyor boynu o.
Annem su çıktı, şey çıktım diye. Kurum çıktı mı la diye bak. <laughs> Evet bakın burada dudumuz var. Bakın dud, dud ağacı. Anacığım giyindin mi? Hadi bakalım ineklerimize ne gideceğiz mi? Günlük işlerden bunlar devam.
Sobanın takana çok olmuş.
He? Çok güzelmiş. Bak Esme yengemizin çatısı evinde oldu.
Bir tık biraz yukarı oluyor iyiymiş.
Olsun, o da yükseklik yeter. Şşt oğlum. Köpeklerimiz burada.
Evet, kanlar aşağı.
Hadi bakalım. Bunları kan doyuralım. Günlük.